Gidiyormuş gibi giyindim. Kendimi çok zayıflamış hissediyorum arkadaşlar. Dolabımın kapağını açtım. Uzun yıllardır Hawaii tişörtümü giymiyordum. Anam çok diye oturmam üstüme daha. Baksanıza. Üf lan. Oh, kaslarımızı da yapıyoruz. Dino'yu da spora yazdırdım.
Ne dedim?
Dino bacak sporu yapıyor. Bir de farklı sporlar yapıyor. Orasını karıştırmayın. Her neyse, şöyle yanaşayım size doğru. Selamlar millet, ne haber, nasılsınız, nasıl gidiyor hayat? Yatanlara iyi yatmalar, gezenlere iyi gezmeler, çalışanlara iyi işler. Benim gibi video izleyip de video yorumlayanlara iyi videolar. Ben Orhan Tümerkan. Bu da Dino. Fırlama Dino. Bugün arkadaşlar uzun süre önce size bir söz vermiştim. Cellat kılıcını onaran bir adam vardı. Adam bildiğiniz Japon, bildiğiniz çekik gözlü ve bildiğiniz cellat kılıcı. Bu adamın yazdığı hikayesinde büyük büyük babası cellatmış. Büyük büyük babasından kalma bir kılıçmış. Onu kılıç demeyeyim de böyle bir bıçak tarzı bir şey. Onu eski haline dönüştürüyor. Düşünsenize kaç kişinin canını aldı. Her neyse, videoya başlamadan önce sizlere çok güzel ve çok güzel bir haberim var. Kanalıma en son abone olup videoma like atıp ve yorum atan isimlerden birkaçını sizler için teker teker söylemek istiyorum. Enes Göktaş, Maho Mahmudov, Egemen Soydan, Arda Gökhan Öztürk, Punisher TV, Emre Karasu, Nizami Aydemirov, Arda Gökhan Öztürk, İllahe Mehmerova. Evet arkadaşlar, bu kanalların hepsine ben de Orhan Tümerkan kanalıyla abone oldum ve videoda ismini çıkartıp ismini söyledim. Sizin de bir dahaki videoda isminizin çıkmasını istiyorsanız yapmanız gereken şey çok basit. Video like atın, video yorum atın, kanala abone olun ve biraz da dua edin. Değil mi Dino? Umarım o şanslı kişi siz olursunuz ve umarım bir dahaki videoda sizin isminiz çıkar. Öyleyse hazır mısınız? Gelin hep birlikte videoya geçelim. Videoya, videoya, videoya. Aman yarabbi. Videoya. Anam kuzum benim ya. Ay. Oo abi artık paslanmış. Sapı mapı çürümüş. Yemin ediyorum sapı mapı kalmamış. Anam anam anam, kim bilir kaç kişinin hayatını aldılar bununla. Kim bilir kaç tane kelle kestiler bununla. Anam anam anam, sapına baksanıza, sapında bile tarih yatıyor. Ulan video sırasında beni Turkcell Süper Box arıyor. Tamam, daha sonra araya, video çekiyoruz burada ya. Allah Allah, rahatsız ediyorlar bizi ya. İnternetim çok kötü olduğundan farklı şeyler yapmayı planlıyordum. İnterneti değiştireyim diye. Ana ana ana, kesiyor mu yoksa onu? Yok, sivriltiyor arkadaşlar. Törpülüyor törpülüyor. Biraz protein içeyim, kas yapayım. Onu alttan üstten törpüledi. Ama o pas kim bilir kaç yüzyıllık pas. Orada kanlar var. Orada et parçacıkları var. Orada kan var, revan var. Orada canları almışlar onlar. Dino sakin ol. Dino sapıklaşma. Dino masaya sıçtın. Gel buraya.
Adamlar cellat kılıcı yapıyor Dino, sen ne yapıyorsun ya? Onarıyorlar cellat kılıcını. Aman ya Rabbim, bak şimdi mengeneyle masayı sıkıştırdı. Bak çiziyor ya arkadaşlar. Muhtemelen şeyine bakıyor onun orada. Hangi tarafını keskin yapalım diye. Baba baba, törpüleme vakti geldi. Dino'nun amacı farklı yerde. Dino yerine geç, yerine. Adam bayağı uğraştı. Ulan dedemden böyle bir kılıç kalsa utanırım lan. Aslında bir utanç şey kaynağı bu. Düşünsenize dedeniz cellatmış. Milletin canını alıyormuş. Şimdi kötü bir şey ya. Ne kadar insan suçlu olursa olsun ölmeyi hak etmiyor ya bir insan. Abi sonuçta hiçbir canlı ölmeyi hak etmiyor. Ben yolda geçerken karıncayı bile gördüm, üstüne basmıyorum sadece. Böyle yanından geçiyorum gidiyor. O yüzden kötü bir meslek. Nasıl yapıyorlardı kim bilir. Eskiden Osmanlı'da arkadaşlar böyle cellatların mezarında isim yazmazmış, biliyor musunuz? Çünkü kimse gidip o cellat diye mezarın üstüne işemesin, sıçmasın diye mezarların üstüne kesinlikle isim yazmıyorlarmış. Kötü bir meslek. Anam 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 anam, şuna bak şuna bak. Sipsivri yaptılar. Oğlum glaive oldu lan, bu glaive'ye benzedi bu. O Silk Road'daki glaive'e benzedi. Adam üstünde bayağı bir zımpara işi yaptı ama parlattı ucunu da gövdesini parlatmadı. Gövdesini parlatsa bari. Daha ona baştan sap yapması lazım. Sapını attı çünkü. Ben olsam arkadaşlar kesinlikle modifiye etmezdim. Sadece ucunu parlatırdım. Sapını aynı bırakırdım. O sapında tarih var. O sapında tarih var onun. Baba baba. Adam 360 derece keser manyetik uç yaptı. Yani düşman kafasını keseceği zaman yukarı kaldırsa bir şey yapsa yani her türlü kaçarı yok yani. Her tarafından keser bir şey yaptı. Bıçak yaptı. Dino görüyor musun? Sana alayım mı cellat bıçağı? Ah öpücük veriyor abileri bize. Ablaları. Adam sivrilte sivrilte şeyi ince şey yaptı ya. İncecik cellat bıçağı bıraktı kardeşim, bu kadar sivriltilir mi bu? Ben sonunu merak ediyorum. Nasıl olacak? Parlayacak mı? En az var ya 3 milimetre 5 milimetre inceldi bu. Oo, fantastik oldu. Kesin 2 gün uğraşmıştır bununla. Oğlum bunu alıp utanç kaynağı bu ya. Bunu duvara asacak bu ya. Bunu ben süs olarak, görsel olarak anca asardım. Sorsalar ben bunu pazardan aldım derdim. Japonya pazarında satılıyordur herhalde böyle şeyler. Çünkü Japonlar fantastik adam. Japonlar, Çinliler. Siz der miydiniz lan benim dedem cellat bu bıçağı kullanmış, bin bin kişinin kafasını kesmiş diye? Vallahi billahi. Aman ya Rabbim dersiniz ondan sonra. Millet kötü yüzle bakar.
Vallahi olsun kuzum, her şey aynı bildiğin gibi.
Ay der bu adamın, bu çocuğun dedesi insan kesmiş.
Değişen hiçbir şey yok.
Değil mi Dino?
İşte bu bayramda burada geçireceğiz.
Dino da mesela kara kız kesiyor. Bak.
Nasipse.
Aklı fikri farklı yerlerde. Oradan geçen kargalara bakıyor, serçelere bakıyor. Hangisini gözüme kestirsem diye.
En güzel.
Abi parlamaya başladı yalnız.
Aynen aynen, boş ver.
Sapını niye parlatıyorum ben onu çözemedim.
Hastalık hastalık.
Sapını tahta gelmeyecek mi zaten bu bunun?
Fırsat fırsat bu fırsat.
Ay parladı lan.
Fırsat bu fırsat. Boş ver. Her zaman da onlarla zaman geçirilmiyor.
Kaç tane zımpara gitti oğlum bunu parlatacağım diye. Sulu zımpara yapıyor.
Kim? Hı.
Şey olmasın diye.
Bizde dün geldi. Dün geldi.
Zımpara kağıdı az gitsin, ısınmasın bu kaynak şey diye.
Öyle mi? Bahçelere mi geçti?
Aha tahtayı kesiyor. Oğlum dakstil kullanıyor lan.
Ha, Akhisar'a.
Kalemi yok herhalde dayımın. Dakstilli kalem var. Belki de tahtaları yazı yazmak için özel kullanılan bir kalemdi bu.
Aman boş ver. Büyük ev sen öyle de kızım ya.
Bilemeyiz.
Yarın bir metre yere serdiler.
Kulağımı ısırma Dino. Kulağımı bırak Dino, ısırma.
Kira sırası. Büyük evin işi büyük. Boş ver. Küçük ev.
Al sen de protein tozu iç. Dino kasların çıkar. Al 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 koçum, al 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 kas yap. Kim bilir kaçıncı zımpara. Olmuş 3 lira bunun tanesi.
Hı,
Anam anam anam. Bak orada sapını zımparalıyor. Sap takacak. Buna var ya arkadaşlar şey sapı takacaksınız. Mavi çam sapı takacaksınız.
hı.
Böyle sapı şey gibi olur. Böyle nasıl diyeyim size, harbiden ölüm kılıcına benzer ya.
Bizimkiler var mı orada? Bizimkiler.
Suyun içinde bıraktı küflü pası atsın diye zımpara yapacak ya bir daha.
Bizimkilerden uzak mıydı? O benim kayınların falan var ya, onlardan uzak mıydı?
Ana attı lan harbiden, bak şimdi. Ana tel fırçayla yapıyor.
İyi iyi.
Ulan bu adam var ya az zeki değilmiş he.
Ha, çok güzel.
Vallahi billahi az zeki değilmiş. Tel fırça oğlum, hani bulaşık fırçası yok mu telden onunla? İyi uğraştı dayı. Bunu bana satar mı acaba?
Çok çok güzel. Aynen aynen, boş ver.
Oğlum katanayı sipariş veremedim daha.
Bugün halanla konuştuk da bugün Mehmet de gelseydi de arabada yormuş.
Para gelmedi. Para gelse de bir katana gelse de bir testler yapsak katanayla. Bugün katanayla odun kesiyoruz.
Ahmet gelirmiş onlardan beri.
Bugün katanayla araba egzozuna girdik.
Ha, öbür Ahmet'in burada kuyruğu varmış da gelirmiş.
Evet şimdi bunun sapını...
Dedim kuyruğunu sonra da gelirdi.
Oğlum çok iyi parlattı. Üstüne acaba cila verecek mi bunu?
Mehmet gelir dedim. Dedim halanla şeydi çocuk aday günleri.
Arkadaşlar bunu aslında şey yapacak biliyor musunuz? Uç kısımlarını plastik yapıştıracak.
Öyle öyle.
Bunu nikelaja verecek bu adam.
Gelmemiş daha geleceklermiş. Daha şimdi anamgile gideceğim.
Nikelaja verince parlayacak. Motosiklet egzozu gibi olacak yemin ediyorum. Ondan sonra böyle biri gördü mü aha diyecek bu cellatın kılıcı.
Öyle. Ben dedim sabahtan çıktılardı.
Ulan sinek yürü git.
Anam da dedi ki gelsinler zaten bırakmayacağım. Yarın gitsinler diyeceğim diyor. İşim çok.
Sapının macun sürdü, sapını yapıştıracak.
Yok, yol yormazsa iyi olur.
Sapını kesmedi ama yapıştırdıktan sonra yapacak herhalde.
O da gelmek isterse de.
Bak mengene ile sıkıştırdı arkadaşlar iyi tutsun diye. He, işin ince ayrıntısı burada. Bolcadan yapıyor ki ondan sonra zımparalıyor bunu. Eli tam uysun böyle.
Hı.
Tam elden kaymasın. Düşünsenize kötü bir şey önünüzde bir sürü insan sizi izliyor. Cellatsınız siz. Adamı keseceksiniz. Tam kafaya vuruyoruz aman yarabbim bir elinden fırlıyor cellat bıçağı karşıdaki adamı kesiyor.
Evet, evet. Hı.
Ortadan ikiye bölüyor. Öyle bir hataların olmaması için tabii sapının sağlam olması lazım.
Ay.
Siz yiyeceksiniz, siz yiyeceksiniz, çiğneyecek.
Oğlum acaba böyle şeyler olmuş mudur? Böyle ben hikayeleri falan çok izledim internette.
Onlar bayram sonu 5 gün sonra 5 kiloyla yine merhaba başlarsın zaten.
Biraz manyaklık var. Dünyanın Enleri kanalı benim biliyorsunuz. Oraya videolar yaparken bir tane şey varmış. Ünlü Fransız bilim adamı demiş ki adama idam vermişler.
Tabii canım, tabii tabii orası.
Benim kafamı cellat bıçağıyla kesince böyle gözümü 2-3 defa kırparsam bil ki kafam kesildikten sonra hala beynim yaşıyordur.
Çocuklar büyümüş kız, kocaman olmuşlar. Geçen fotoğraflarını gördüm. Maşallah. Bayağı size yetişmişler.
Adamın kafası kesilmiş, adam gözünü böyle kırpmış.
İyi olsun, boyu önemli değil.
Yani kafası kesildikten sonra 5 saniye daha insan yaşıyormuş arkadaşlar.
Sağlığı güzel olsun, dili güzel, edepli bir çocuk olsun da gerisini boş ver.
Oo.
İnşallah olurlar, olurlar.
Sapı manyak oldu. Bak dediğim gibi çapa sapı gibi oldu birader.
İnşallah olur olur. Siz gelmediniz mi fotoğraflara?
<laughs> Çapa sapı gibi oldu lan aynı. Desen mesen de veriyor.
Öyle öyle. Tamam.
Oğlum bu adam Illuminati'ci çıktı.
Aile olduktan sonra her şey her istediğin zaman olmuyor.
V deseni verdi oraya. Gözle takarsa tam olur.
Hayırlısı kız. Birbirimize incinmeyeceğiz. Tamam, ben de sizi çok öpüyorum.
Aa, sapını cila da yapsın bunun, böyle parlasın.
Süleyman'a da çok selam söyle orada görümcelerine. Herkese çok selam söyle.
Eskiden cilayı şeyden yapıyorlarmış.
Herkesin bayramını kutla bizim adımıza.
Bu çam reçinesinden badem reçinesini ısıtıp böyle üstüne sürüyorlarmış.
Çocukları da çok öpüyoruz, tamam. Görüşürüz kızım, hadi sağ ol, Allah razı olsun.
Eğer arkadaşlar bu videoya 5000 like gelirse sizlere Jurassic Park filmi var ya, Jurassic Park filminde bulunan reçinenin avına çıkacağım.
Siz de hadi bay.
Dino Geronimo dedi gitti. Jurassic Park filminde hani bir tane reçinenin içinden şey çıkıyor ya. Sinek çıkıyor, ondan sonra o sineğin içinden dinozorları oluşturuyorlar. Biz de o reçine avına çıkacağız eğer 5000 like gelirse. Ve beni Instagram'dan takip etmiyorsanız takip edin. Dalga geçiyorlar. Diyorlar senin Instagram'ın düşük. Benim Instagram'ım düşük olmasın. Hadi hepinizi seviyorum. Bak sap taktı. Çöp stick taktı. Oğlum uçurtma kamışı taktı lan. Eskiden biz bunlarla uçurtma yapardık. Ani. Adam bildiğin uçurtma sapı taktı. Japon yapıştırıcısıyla da yapıştırıyor uçurtma sapını. Oğlum bildiğin bu ekmek bıçağı gibi bir şey oldu lan bu. Bugün cellat bıçağını ekmek bıçağına çevirme videosu. Bak bak bak, ucunu ısıtıyor. Ucu bunun şimdi ince ya. Şimdi suya sokacak onu, izleyin. Sertleştiriyor. Amaç ne biliyor musunuz buradaki? Metali sertleştirmek. Isıtıp soğuk suya sokunca metal sertleşiyor ve ucu hiçbir zaman bozulmuyor. Bak ısıtıyor bütün demiri. Sonra bunu bir suya sokacak. Metal yorgunluğunu atacak abi üstünden. Ben yorgun değilim diyecek artık. Au, zımparalara bak zımparalara. Sonunda parlak bir şey olmadıysa bu adam benden yani 0 puan alacak. Ben çok parlak şeyleri severim yani. Yemin ediyorum Gondor'un ejderhası gibiyim. Parlak olmayan bir şey beğenmem. Oo, parlattı lan harbiden. Gondor'un ejderhası oldum. Dinocu.
Dino yine sapıttı. Aşağıda halıyı malıyı öpmeye çalışıyor. Arkadaşlar, buna acilen bir mane... Allah belanı, ne güzel oldu bu lan. Bildiğiniz bıçak sapı gibi oldu. En son adam kesecek mi bununla yoksa bir şey kesecek mi? Şimdi o koyunu kesiyormuş. Ortadan ikiye bölüyormuş. Ana ana oğlum. Aa bak, vernik atıyor arkadaşlar, dedim ben size. Cila olmazsa olmaz bu işte. Cila çok önemli. Aha sapına da vernik sürdü. Üstüne de vernik sürdü. Aha odun kesiyor. Oha, bıçak zaten kendi ağırlığı 50 kilo abi. Bıçağı şöyle havadan tut. Kesmeyecek bir şey kalmaz ki bunun. Ani. Dino yerde, durun. Dino'yu alayım. Gel buraya. Gel buraya. Kuzum. Sen niye video sırasında intihar ediyorsun? Açıkla, buradaki ekran halkını açıkla. Bak bak bak, amacı farklı. Kuzum, Dino. Bak bak bak, mankenlik yapıyor. Kendini düzeltiyor. Dino. Dino. Öpücük de veriyor. Arkadaşlar, gönlümü almasını çok iyi biliyor bu Dino bak. Arkaya saklandı. Dino, öne bak, öne. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi video çok manyaktı. Eğer bu video 5000 like gelirse Jurassic Park filmine ilham kaynağı olan Reçine'nin avına çıkacağım. Sizden 5000 like bekliyorum. Instagram'dan takip et.